Canlarım. Hepinize yeni bir videodan selamlar canlarım. Ben yani sevimli panda. Ama şişman oluyorum. Şunları biraz yiyeceğim, kusura bakmayın. Çünkü galiba bu oyunda şişmanlar iyi oluyor. Bilmiyorum, deniyoruz. Bakalım bakalım neler olacak. Bakalım arkadaşlar, bakalım. Umarım başarabiliriz. Yani başarmamız için çok şişko olmamız lazım. Nasıl olacağız? Bilmiyorum. Çok şişko olmamız lazım ama olamıyorum. Şunlara bakın. Bir de bana bakın. Bunlar ne kadar şişman olmuş. Bunlar oraya giyiyorlar. Ben de giymek istiyorum. Ama beni öldürdü hemen. Niye beni öldürdün? Ben de giymek istiyorum lütfen. Ben de giyeyim. Dur lütfen dur. Ben de yiyeyim birazcık, yiyeyim birazcık. Hayır. Ben boyayı inat ettim, bana ne? Yiyeceğim. Yiyeceğim, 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 yiyeceğim. Çok şişko olacağım. Ve onu kazanacağım. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Hadi çabuk olun dostlar. Beni niye öldürdünüz? Bunlar beni öldürdü ya. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Bunlar beni öldürdü. Neyse şimdi o yerlere giymemiz için mecburen şişkolaşmalıyız. Şişkolaşmalıyız canlar. Buraya giyemeyiz daha. Bu ne? VIP mi? Bu ne? Canım. Ben şuraya girmek istiyorum. Neyse çok şişman olmalıyız. Çok şişman olmalıyız. Lütfen biraz yiyeyim mi? Tamam tamam gidiyorum. Tamam gidiyorum canım. Ay! Birazcık yiyecektim sadece. Peki ya. İnsan biraz değişik yiyecekler koyuyor canım. Bu nedir, hep aynı şey. Arkadaşlar önce çok şişman olmalıyız. Ondan sonra yarışmalara katılacağız. Şurada bekliyor, şuna bakın. Cani pislik. Bu da her şeyi yemişsin zaten. Sen çok şişkosun. Biraz da biraz da biz yiyelim canım. Lütfen. Hadi sen git önden git hadi. Ben yiyeceğim, ben yiyeceğim. Artık kıyanmıyorum. Artık kıyandım ama. Ama kıyan bendim.
Kıyar bendim az önce. Neyse bu yaşını anlamadım. Siz bana anlatırsınız. Tamam mı cinliyim? Yani ben kıyarsam o beni nasıl yedi ki? Nasıl yedi ki beni? Ya birazcık yiyeyim lütfen. Ya pislik. Pislik şey ne olacak? Onu niye kovalıyorsun o insanları? Ben yiyeceğim, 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 yiyeceğim. Çok şişman olacağım. Beni öldürüyor hep ya. Gıcık şey ya, gıcık şey ya. Bunların sonucunda ne oluyor ben onu anlamadım. Yoksa gideyim yani, yeter mi bu iş? Artı 3 kazan. Ne kazanacağız ya? Burada bir şeyler var mı? Burada yiyecek yok ki. Kilidini açmak için 500 kazan. Aa, burada da yiyecekler var. Çok tatlış olmadım mı? Şuna bakın. Buraya gitmek istemiyorum. Çünkü zayıflayayım. Biraz şişmanlayayım, ondan sonra gidelim canım. Siz ne düşünüyorsunuz? Mesela şuraya gidebileyim. Buraya gidebileyim. Ay kilolarım düşüyor, inanmıyorum. Tamam. Bastık. Gördünüz mü? Ay zayıfladım. İnanmıyorum. Nasıl zayıflarsın ya? Nasıl zayıflarsın ya? İnanmıyorum ya. Beni niye öldürüyorsun ya? Yemek ya. Ya burada yemek yok mu? Yemek yok mu? Yemek verin bana ya. Benim kilo almam lazım. Şişmanlamam lazım. Lütfen. Ay böyle zayıflıyor mu çünkü arkadaşlar onları yapınca? O zaman bunlar şişman olup şey olmaya çalışıyorlar. Kıyan oluyorlar. Oğlum yiyecek yok, yiyecek. Ne diyeyim canım? Ver şu yemek ver bana, yemek verin. Oraya da giyince öldürüyor beni ya. Dur bir saniyede bir yiyecek alayım canım. Bu nedir ya? Hiç yemek yok. Ay! Çıkardım valla. Bu nedir canım? Hiç yemek yok ki burada. Allah Allah. Yemek verin biraz yemek. Bu nedir ya? Oradan gitsem. Bir deneyelim mi?
Hadi bir deneyelim. Artı 20. Eksi 50. Artı 40. Eksi 45. Artı 50. Ve tekrar zayıfladım. Neyse canlarım. Buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun. Like atın. Ve yorum yapın canlarım. Tamam mı? Sizleri seviyorum. Ve iyi seyirler diliyorum canım. Bay bay canlarım. Bay bay. Ben şişko olmak istemiyorum. Görüşürüz. Ne yapıyormuşuz? Abone olup like atıp yorum yapıyoruz. Görüşürüz canlarım. Görüşürüz. Tombiş oldum tombiş.